Arkadaşlar M1917 Enfield'la devam ediyoruz. Bugün çektiğim bölümlerin hepsinde <laughs> muazzam killer aldık. Yemin ederim eller alev alev. 50, 51 kill değil mi? 52.
Area.
Aa kanka o da yazdı. Kur'an çarpsın kralsın ya. Allah çarpsın kralsın yazdı. Adamsınız ya. Bu arada Çorumlu'ya buradan selamlar. Size. Adamın dibi falan. Ama insana küfür edilmez. Tamam. İdris mi? Kanka güzel canın gitti. Hop aldım kilimi. Turbo lazeri mi? Güzel. Kanka kilit
We have taken objective Charlie.
geldi. Baksana. Nasıl lan?
We have taken objective Apples.
O benim öldüğüm. 80 mi 90 mi? Öldün kanka. Bu sefer aldım. Bunun peşini bırakmayacağım söyledim. Allah. Tamam bir daha geldi. Bir daha geldi. Hadi be. Bitti mi direkt?
We are victorious. Your loyalty, soldiers, your spirit of self-sacrifice and your courage are an example to all Allied forces.
Tamam, tüm bölgeler alındı. Kankam. Elinize sağlık.
The Habsburg monster is in retreat.
With precise artillery attacks and methodical use of shock troops.